Girdik abi.
Evet arkadaşlar, YouTube'un ikinci videosundan, yeni serinin ikinci videosundan herkese selam. Ee, bugün çekiş antrenmanı yapacağız. Yine geçen ant- şeylerde de YouTube'a girdiğimde de hep böyle itişle başlamayı seviyorum. Girip çıkışlarımız <laughs> çok olduğu için agam itişle başladık. Ee, bugün çekiş yapacağız. Salı günü e, daha çok kanat odaklı yapacağız. İşte lat pull down, barbell row, işte e, tek el row'lar yaparız falan. Ee, şu an geldik bir kahve içip antrenmana geçeceğiz. Bugün misafirimiz var. Agamı göster. Dayım burada.
Merhaba, merhaba agacım.
Kanalımıza teşrif ettiler.
Bugün geldik. Samet dedi ki bir video çekeceğiz. Hemen ben musallat oldum. Kameraya bir gözükmem lazım. Geldim.
Dayım bir selam verip gideyim dedi ya.
Dayımın bir soğuk sodasını içeyim dedim. Dışarı yanıyor.
Dışarısı çok sıcak.
Alev.
Daha da sıcak olacak. Ama güzel bir yer seçtik. Bugün farklı bir kafedeyiz.
Dayı iyi.
Şöyle bir mekanı bir çek. Bak manzaramızın önünü bir çek kardeşim.
Otantik.
Bahçemizi.
Sürahi de bir al, biliyor musun?
Ha şu sürahi.
Şu sürahiyi bir al.
Şu sırayı bir bakın.
Sürahiyi bir al.
Bir bak şuna.
Vallahi ikram.
İkram yani. Yanlış anlaşılmasın.
Çeşmeden destiyle doldurmuş. Buz gibi su. Şimdi geldik. Dayıma bir motive, hazırlık.
Ufak bir motivasyon, e,
Dayım hemen bir şişecek, patlayacak.
ufak bir e, geçirdiği, buluşmadığımız günlere dair bir istişare. Kaç gün oldu ki buluşma? <laughs> İki gün oldu son buluşalı en son. E, havalar çok sıcakladı dünden itibaren. Biraz zorlanmaya başladık. Allah'tan salonda klima var. Böyle kaçmaya başladık yani gölgeliklere şeye.
Dayı benim.
Zor olacak. Karbonhidrat yüksek gidiyoruz. Şu sıralar yemek de zorlaşıyor sıcakla beraber.
Akla gelmiyor da la, ağzımda kayış gibi dönüp <laughs> duruyor usta la valla.
Aynen. Çok zorlaşıyor. Yani günün üç dört öğünü tavuk pilav yiyen adam iyi anlar beni. Bizi iyi anlar. Harbiden yani bir süre sonra o böyle sıcakla beraber olmuyor.
Ya aga.
Tam zamana denk getirdik ama. Bir ufak böyle bir kaloriler düşebilir, kardiyo artabilir, biraz form tutabiliriz.
Aman aga.
Ee, açlık olursa her daim bizim için iyi olur.
Aman usta, ben bu yazın yarış hazırlığı bokunu bir kere yedim, bir daha yemem. Yazın yarış hazırlığı yapana gerçekten tebrik ederim.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Dayı bunu önceden söylüyordu hep. Bu konuya değinelim. Ben normalde bir tek sadece iki bin yirmide yarışmıştım e, kışın Mart ayında. O da zaten pandemiye denk geldi sonrası. Çok soğuktu o zaman. Kış sert geçmişti. Ya dedim ki kışın hazırlanır mı ya? Sabah erken karanlıkta kalkıyorsun, ayrı bir dert. Yataktan çıkmak bile zor oluyor. Hani aynı saatte uy-, uyansan bile şu an mesela o zaman daha zor oluyor. Ondan sonra işte hava soğuk, motivasyonun böyle şey oluyor, karamsar oluyorsun falan. Dayı da tam tersi e, kışın hazırlanmayı seviyor. Ondan sonra biz işte geçen sene e, yarışa işte Türkiye Şampiyonası'na gelirken Mart'a hazırlandık birlikte dayıyla. Dedim ki dayı harbiden kışın dedim iyiymiş yani.
Şimdi iyi.
Güzel gitti. Kış da çok sert geçmemişti. O zaman da yine talihsizlik oldu gerçi. Depreme falan denk geldi ama e, ondan dolayı şimdi mesela yazın hazırlandı bayağı oldu. Şimdi bir kere daha hazırlanırsam bu yıl alabilirsiniz, alabilirsiniz.
Buyur. Hah.
Bu yaz tekrar eğer bir hazırlık olursa e, benim için zor geçecek gibi. E, ya, ya çünkü şöyle mesela hava sıcak bir tık daha mesela gergin oluyorsun ama bunun şeyle falan da alakası yok yani.
Zor usta. Tek artısı ne biliyor musun usta?
Ya ilaçla milaçla alakası yok abi. Hava sıcak oluyor, gergin oluyorsun yani.
Tek artısı He, tek artısı şu, hava yaz ya, örnek veriyorum. Kısa kollu mısa kollu giyiyorum.
Ha.
Formdayken iyi duruyor.
Formun iyi.
Kışın örnek veriyorum. Dipte üstünde kazak var, mont var. Hani şey yapamıyorsun hani. O yaptığın emeği gösteremiyorsun mu diyeyim, sergilemiyorsun mu diyeyim.
Lan ha, kışın zaten muhabbetini yapıyorduk ya.
Ama abi işte he.
Lan diyorduk dayı form tuttuk kimse görmüyor. Yarış kışın olacak işte Mart'ta. Mart'tan çıkıyoruz, havalar daha soğuk. Bir ay sonra formu boz, bozdum bozdum. Bozmazsan gösterirsin. Bozarsan patates.
Dayı
Tutuyorsun sadece kendin görüyorsun. İnsan şeyi bile e, siviti bile çıkartmaya şey yapıyor ya. Eriniyor yani.
bacaklar bacaklar örümcek ağı gibi olmuş, tamam mı? Mart yarışına bak.
Kimseye gösteremiyor.
Bacaklar örümcek ağı gibi olmuş. Şöyle şöyle damarlar var.
İçinde don var. <laughs> Antrenman, antrenman yapıyor.
Altında termal tight var ama. <laughs> Spora bir geliyorsun daha indir baba indir. Soyun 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 bitmiyor.
Ben üç kat giyiniyorum normalde.
Aga zor be vallahi.
Ee, atlet üzerine tişört, işte üzerine sweat giyiyordum. Şimdi mesela tişört atletle anca zaten kardiyoya bile sabah gel- geldim mesela çok fazla terlemiyordum. Özellikle bu pazartesi işte dün dün oldu. Yani efor hani düşükken nabzıma bakıyorum. yüz yirmi beş yüz otuzda yapıyordum mesela. yüz onlara yüz on beşlere geliyor, terlemeye başlıyorum falan. O direkt o günler aklıma geldi. Abi o iki üç tane havluyu ıslattığın bir günde böyle sırılsıklam olduğun bir sürü tişört değiştirdiğin o günler geldi.
Ya dayı bir de işin şeyi şimdi örnek veriyorum. Her sene kütle olarak üstüne koyuyorsun, tamam mı?
Tabii tabii aynen o da var.
Örnek veriyorum. seksen kiloyla bir adamın terlemesiyle doksan kilo adamın bir terlemesi bir şey olmuyor.
Değil abi ya, otururken bile <laughs> düş.
Şu an ben diyorum ya yüz on iki yüz on üç geliyorum. Abi bir terliyorum, nefes alamıyorum ya. Bunalıyor adam usta. Örnek veriyorum, öncesinde idare ediyorduk da şu an düşünüyorum yok abi yani. Hele şu zaman balka malka nasıl gibi bir kilo ne pirinç yemen usta gitmez yani, kaymıyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. O yüzden zaten herkes off sezonu genelde yani kışa denk getiriyor da Eylül'de başlıyor, Ekim'de başlıyor. Kışı kışı kış uykusuna yatıyor.
Baharın yarışıyor.
İyi geçiriyor, off season yapıyor işte. Ondan sonra bahara yarışıyor. Ama e, ben galiba tekrar daha en başında olduğumuz halde bile söyledim şu anda.
Zor dayı.
Yani yarışa hazırlanmak yazın gerçekten zor.
Dayı
Tek avantajı dediği gibi hani formun ortada oluyor. Daha rahat kendini sergileyebiliyorsun vesaire. Onun dışında gerçekten zor yani.
bir de Haziran'ın başındayız. Hava tam ısınmadı. Hani bir gün ısın iyi, bir gün soğuk, bir gün sıcak.
Evet evet o da.
E bunun Temmuz'u var. Temmuz'da her gün dışarı kırk derece olacak. Sabah yedide yedi buçukta kalk nasıl kırk beş dakika elli dakika kardiyo yapacak?
Bu arada evet mesela sabah öyle bir saat oluyor ki mesela ayarlıyorsun.
Ölürsün dayı la.
Mesela saat yedi çeyrek geçe falan kalkıyordum ben genelde. İşte kardiyoya geliyordum yedi kırk falan oluyordu saat, başlıyordum. Mesela öyle bir zaman oluyor ki hava o kadar sıcak. Salona mesela güneş vurduğu zamanı ayarlıyordum yani hani. Kardiyoyu sırf ona denk getirmemek için bir tık daha erken kalkıp mesela altıda kalkıyordum öyle geliyordum falan. Ama işte o erken kalktığında da bu sefer uyku saatin kısalıyor. Gün içinde tekrar uyu- uyuma ihtimalin artıyor. Çünkü ben zaten öyle dinlenemiyorum kolay. Yani yedi saat falan uyumam gerekiyor.
O halde bile bu sıcaklardan dolayı bir mayışıklık oluyor insanın üzerinde. Arada bir uyku çektiğim falan oluyor yarım saat kırk dakika. Onlar iyi kurtarıyor ama bakacağız bakalım. Başladık, nasıl gidecek göreceğiz yani. Bir ufak form tutarsak umarım çok gerilmeden, çok streslenmeden yaparız.
Ya mecbur. Ya dayı kafaya koydun mecbur yapılacak da hani.
Öyle mecbur yapıyorsun zaten.
Ya e, mecbur yapıyor. Hani ne kadar isyan etsen de sıcak desen de şu desen de bu desen de mecbur yapacaksın da. Orası ayrı mesele de tabii biraz daha bu düzeni konforlu yapmak. Hani şimdi abi millete şey olmamak, yük olmamak, anladın mı? Hani bir de yani şey, bir de dış görünüşüne özen veren adamsın, anladın mı? Sıcakta terli terli olmuyor yani. Hani hoş olmuyor.
Aynen öyle.
Ne bileyim sürekli abi zaten kıl almaktan bıktım kardeşim ya.
Ya az önce yemin ederim konuştuk Eren'le. Dedim epilasyona falan mı gitsek dedim.
Vallahi <laughs> dayı.
Abi dedi seninki çok uzun değil. Oğlum dedim hani kısa süre önce aldım tamam da yani yoğun değil ama harbiden sıkıyor insanı ya. Sürekli al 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 bir de terliyorsun ya.
Dayı üç gün önce, üç gün bacak bacaklarım eskiden çıkmazdı. Üç gün oldu alalı yine çıktı.
<laughs> Direkt, aynen çok yoğun oluyor.
Vallahi alamıyorum ya.
Bir de alamıyorsun işte, evet o var.
Terlemekten bir de alamıyorum ki.
O beni mesela çok geriyor.
Te- şey yapamıyorum.
Alırken mesela terlemek beni çok geriyor. Bir anda sinirleniyorum mesela ya da işte yemek yiyorum mesela bir anda sıcak basıyor. Terliyorsun, damla damla akıyor mesela böyle bir anda sinirleşiyorum.
<laughs>
Aslında o- orada yani beni sinirlendiren şey diğer faktörler değil, anladın mı? Sıcak yani tamamen. Sıcak abi yani açsın, sıcakta bir şeyler yemeye çalışıyorsun ve damla damla terliyorsun. Kim huzurlu yiyebilir ki? Değil mi dayı?
Şey de gitmez, salatalık da gitmez da sıcakta.
Git. <laughs> Yine beş kilo salatalık yeriz ama.
<laughs>
Bu arada zaten başladım gece salata yemeye de şeyden değil yani aç olduğumdan değil de ekstra bir şey yemiyorum. Mesela günlük kalori alıyorum. Ekstra acıkınca hani bir iki tane salata kıvırayım falan diye.
Salatalık gitti. Abi tantuni yemekten iyidir ya.
<laughs> Aynen.
Dayımın bir ara o macerası var. Sana anlattım Eren bilmiyorum da.
Kısa bir süre önce.
Usta bundan iki ay önce falan Samet dayı müptezel gibi insan her gece tantuni yer mi ya?
Aynen yaklaşık iki ay. Dayı bir sardım tantuniye. Ya abi
Kardeşim bu yedikçe
Bu, bu, bu dediğimiz tantuni form muhabbeti bizim.
bir, bir, bir yapıyorlar dayı. Yiyordum tamam mı yemeği? Kendimi de kandırıyordum bazen. Mesela antrenmana iki öğün yaparak geliyordum normalde hep. Uzun süredir böyle. İki öğünü yapıyordum. Ufak bir sanki açlık geldi. Acaba tantuni yiyip üç öğün yapıp böyle mi gitsem <laughs> falan diye. Ulan yedik yedik ya.
Adeleye gider diyor. Lan tantuni neye adeleye gidecek lan?
Yağlandık sonra.
Bir de bu Samet Usta Trendyol Mrentyol tantuni yedikçe veriyor hediye kuponunu biliyorsun. İyice veriyor gazı veriyor gazı. Dayı mahalle muhtarı seçiliyor diye yemek sepetinde az kalsın.
Usta ben zaten şey yapıyorum ya. Yarış hazırlığında direkt siliyorum kanka uygulamaları. Yemek sepeti, Getir. Getir zaten kullanmıyorum, sevmiyorum da. Getir, Trendyol, Yemek Sepeti. Üçünü de siliyorum. Hiç kafa karıştırmasın diye. Çünkü bazen düşüyorsun. Bakıyorsun bak bakıyorsun sadece vermiyorsun ama eziyet oluyor yani. Bu aynı şey gibi işte. İlk zamanlarda mesela yarışa hazırlandığım zamanlar günlük her gün bir saat mesela rutinim vardı. Sadece yemek videoları izliyordum internetten. Her gün bildiğin hobimdi bu ya. O kadar açlıkta böyle hani izlemek istiyorsun ki adam yapıyor, biri yiyor mesela sen yemiş gibi oluyorsun. Ya da işte sürekli yanında birine yedirmeye çalışıyorsun falan. O yüzden direkt siliyorum. Hiç gerek yok.
E, moral bozmaya, eziyet etmeye kendine. Arada bir denk geliyor zaten, görüyorsun. Onun dışında zaten burası hani yerleşke, her yerde kafeler şeyler var. Benim ev zaten biliyorsun altında üç dört tane kafe var, şey var. İşte burgerci falan var. Hep böyle bir et kokusu, bir şey kokusu. Ondan dolayı gerek <laughs> gerek kalmıyor zaten.
Peki ya.
Evet, muhabbetimizi, sohbetimizi yaptık. Dayı da geldi sağ olsun, yalnız bırakmadı bizi bugün. İyi oldu. İyi, kamera haricinde de arka planda güzel muhabbet döndürdük. Tabii çoğunu yansıttık, çektik zaten buraya. Ee, şimdi yavaştan antrenmana geçip e, çekiş antrenmanını sizinle paylaşacağız. Salonda görüşürüz. Döngü. Üçünden birer ikişer ölçek. Bir ölçek pire. Bir ölçek, iki ölçek hidroprime. Sonra antrenmana başlarız. Evet arkadaşlar, salondayız şu anda. Çekiş için başlayacağız. Ben normal önden bir ısınma yaptım. Ne yaptım? İşte omuzda mobilite falan yaptım. Ondan sonra yanaşı öne kaldırdım. Sırtı ısıttım, lat pull down, straight arm yaptım. Ee, şimdi barbell row'la başladığım için barbell row'da ısınacağım. Şuraya bir tane step koyacağım. Yere, şuraya. Ee, onu da neden yapıyorum? Ağırlık, ağırlığı buradan geriye alıp tekrar yorulmayayım diye. Step'in üzerine çıkıyorum. Zaten tek basamak koyuyorum. Direkt oradan çekiyorum gücüm gitmesin diye. O şekilde şimdi burada ısınıp step koyup burada başlayacağız. Evet. Antrenman öncesi takviyelerimiz işe yaradı. Soyunma odasında da ufak bir takviye aldık. Şimdi onu destekleyecek bir şeyler içeriz antrenman içinde, bir intra. Kendimizi çok düşürmeden.
Bu arada işte yorulduğumda da aralarda ağırlığı bırakarak değil, bu şekilde geride deadlift yapmış gibi belimi sıkıştırarak biraz dinleniyorum. iki üç tekrar, dört tekrar, ne kadar çıkarsa tekrar atıyorum.
O soluk almak için mecburi zaten ya.
Nasıl?
Soluk almak için mecburi abi.
Evet evet. Kanka ağır, hani kendi maksimaline girince yani yoruluyorsun abi. Hani daha fazla yapabilirsin ama nefesin yetmiyor yani. Bir tık daha hani şey yapmak istiyorsun. Bir de kondisyon malum hani. Çok çok da mükemmel değil şu an. <laughs> Ama kötü de değil. Bu arada dediğim gibi ben mesela çok eğik yapmıyorum hani şeyde. Millet diyor ki hani, gerçi bazı yapan arkadaşlarım var bu şekilde benim de. Hani üst trapezlerine falan vuruyor. Abi ben hissediyorum hissetmem gereken yerde. Zaten öyle olsa kandırmam kendimi, yapmam yani. Ağırlığı düşürürüm, o şekilde devam ederim. Uf, ya Allah.
Somebody else's love. Lost in darkness and non-existent, I imagine all these shapes of me adrift in a timeless space, unknown and distant. I thought I found a light inside of me. Somebody else's.
Burada kötü bir anım var. Daha önce yaşadım, bilmiyorum başınıza gelen oldu mu? Burada takla attım, halat koptu. Kanka cable row yapıyorum dar. Bir de var ya, ilk set ısınacağım dedim. yetmiş beş kiloya aldım. İkinci tekrarda tak yaptım. Bir çektim. Şuradaki ışığı gördüm <laughs> yukarıda. Sonra şu, şu köşeye var ya. Direkt kanka straple şey bağlı elimde.
<laughs> Hala oturuyor.
Üç, üçgen kol. Şuraya yuvarlandım, bir kalktım elimde elimde üçgen aparat var. Allah'tan kafayı şeye çarpmadık arkaya.
Çok yaşıyor ya.
Hatta <laughs> şey yapıyorum bu ara. Burada maksimal ağırlık giriyorum. Bir de özellikle dar çektiğim günlerde daha ağır girebildiğim için üzerine dumbbell koyuyorum on beş yirmi kilo. O yüzden şu şeye, bak şuraya. Şimdi bir tane mat koyacağım katlayıp. Allah korusun hani bir şey olacağından değil mi? Olabilir yani. Kafamı falan vur, vurmayayım diye.
Yaşanmışlık ve deneyim biraz burada konuşuyor.
Yaşadığım için zaten öyle oluyor. Lat pulldown koptu. Leg extension koparttım. <laughs> Cable row bunu koparttım. Ya üç kere geldi başıma, çok kötü bir hissiyat. Ondan dolayı fobin oluyor bir süre sonra yani. Bir hemen mat alıp geleyim şuraya. Sonra ikinci sete girelim. Strap'i bu arada çıkartabilirim. Bu setten sonra bir şey yapacağım. Çıkartacağım. Burada başlayalım. Çok sevdiğim bir hareket.
Pullover.
Tamamen esnetiyorum. Oh. Bunu böyle trisepsine vuracak kadar gerdireceksin abi. Tadı orada onun.
Aynen abi, arka omuz falan böyle şey olacak.
Tadı orada. Trisepsin böyle gerilecek yani. Bıraktığında trisepsine kadar pump olacaksın.
Bir de bu hareket daha bir yüksek ağırlık girenler var. Bence biraz yanlış ve saçma yani.
Abi yok, tutabiliyorsan abi sorun yok da. Bence tam böyle optimal bir ağırlık seçmek lazım.
Evet.
Verimli geçmesi için yani. otuz mesela bu tek makara. Buradaki ağırlık ağır yani hani. Neyse o. Bunlar çift makaraya düşüyor ağırlık. otuz otuz beş bazen kırk burada kayıyor. Ben benim için ideal yani. Bir de genelde bazen ilk hareket olarak da başlıyordum. Önden yormalı olarak yapıyordum. Bu sıralar işte sonuna ekliyorum böyle. Gayet verimli yani şu anda. Burada konumlanmak da önemli. Tam dik yapmak ya da biraz dik durmak da güzel fark ettiriyor. Senin nereye vurdurmak istediğinle alakalı.
Vurdur.
Oğlum bak yıllardır yapıyorum mesela. Hala bunda bile ya da başka hareketlerde yeni şeyler keşfediyorum ya. Ufak ufak bak mesela şunu da yaparken ellerim bu şekilde ya. Hafiften şöyle bırakıp çektiğimde farklı hissettiriyor. Ufak ufak şeyler hala keşfediyorsun yani.
Kor bölgesi güçsüz olan elenir bu harekette. Kameramanı üzerine yürüdükçe adam geri kaçıyor. Gel kanka gel. Emeğin gözyaşları akıyor.
Tuzlu mu peki? Ter tuzlu mu?
Nasıl?
Ter tuzlu mu şu an?
Tadına bakmadım da bir daha aksın bakacağım. Genelde tuzlu geliyor ama.
O olay ne bu arada abi? Hani bir tuzlu tuzsuz muhabbeti.
Ya şöyle, vücudunda yeteri kadar sodyum alıp olmadığını, yani o gün içinde yeteri kadar alıp almadığını öyle anlayabilirsin. Mesela deneyebilirsin. Tuzu çok düşük miktarda al. Yüksek aldığın bir günden birkaç gün mesela düşük al. Terlediğinde tuzun şey terinden hiç so- şey tadı gelmez, tuz tadı gelmez. Aslında olması gerekiyor biraz. O hani şeyden anlaşılıyor. Ya da işte cheat yaptın diyelim mesela. Normal rutin beslenmenin dışına çıktın. Yüksek sodyum aldın. Direkt tuz, tuz, tuz tadı geliyor yani yoğun. Onu anlamak için böyle yarış dönemlerinde falan baktım oluyor benim de. O şekilde. Şöyle söyleyeyim, ter, ya evet ter, terlemek önemli.
Yapış yapış terlemek. Yok.
Yağlı olduğun dönemde bile terin kokuyor yani. Bak yarışa hazırlandığım dönemlerde son böyle artık yağ oranımın azaldığı süreçte işte altı sekiz hafta diyelim. Hatta sekiz değil de mesela altı haftadan daha şey işte daha gerisinde. Ulan konuşamadım ya. Terliyorsun. Kardiyoda, antrenmanda terin kokmuyor. Sıfır kanka, sanki bildiğin suyu içiyorsun, dışarı atıyorsun. Hiçbir koku yok. Sıfır yani. O yüzden yağlı gezmeyin oğlum. Çok fazla. Şimdi kanka upright row'u severim. Uzun yıllardır yaparım mesela. Upright row old school bir hareket. Bence barda geniş tutup göğüs altına çekeceğiz. Ve face pull yapacağız. Süper set. Arka omuz. Size de bu ikili kombinasyonu tavsiye ederim. Çok verimli ikisi. Özellikle upright row'u düzgün formda yaparsanız güzel faydasını görürsünüz. Dar tuttuğunuzda daha çok trapezler, içeriden tuttuğunuzda çene altına çektiğinizde dirsekler yukarıda daha çok trapezler aktif olur. Geniş tutup göğüs altına çekerseniz de arka omuz bayağı iyi oluyor. İlk sete başlayayım. Şu havluyu kim koydu oraya ama şey moral bozdu. Al onu ya.
Şunda özellikle dirseklerin açısı çok önemli. Upright row'da kaldırdığınızda bunu ağırlığı dirsekler aşağıda kalmamalı. Bu şekilde olduğunda yük bileğe daha çok biniyor. Daha önce üç dört kere sakatlanmışımdır belki amatör olduğum dönemlerde çok. İlk başladığım dönemlerde bunu yaparken. O yüzden dikkat edin. Bir de genelde öyle mobilizasyon falan da çok kötüyse şeyle yapmayın. Ve bilek sakatlık riskini minimuma indirmek için düz barla yapmanızı tavsiye etmem çok. Ez barla daha sağlıklı oluyor. Yamuk olduğu için böyle açık yerinden daha rahat. Çünkü düzde direkt kanka çektiğinde şurası gidiyor.
Bilekler.
Üç kere sakatlamışımdır kendimi. Hatta bir, sene, bir keresinde bir sene bandajla antrenman yaptım yani. Ondan dolayı sırf.
Böyle bir bileğiniz varsa muhtemelen kas kütlesinden dolayı.
Yani çok şey de değil aslında benim bileğim de.
Yok abi. <laughs> Öyle değil.
Şöyle, şöyle.
Sana öyle geliyor.
Ya bilek derken aslında şuradan bahsediyorum. Forearm tamam eyvallah da.
Evet evet tabii ki.
Tabii forearm şeydir. Biraz daha kuvvetlidir de. Bilek kemik yani sonuçta. Cable biceps curl'e geçtim. Bundan önce işte iki arka omuz yaptık. Birini süper set. Bugün uzun kısmı çalışıyorum biceps'in. Daha düz tutuşlar. Cable biceps curl ve dumbbell konsantrasyon. Ayakta dumbbell sehpasını eğilip yapıyorum şu şekilde. Uzun süredir konsantrasyon mutlaka yapıyorum. Onun dışında da cumartesi günleri biceps günümde orada da dar rope curl'le genelde hammer curl yaparım. Ya da bir dar işte bir rope curl bir geniş o şekilde çalışırım. Ee, bir de forearm yapıyorum cumartesi günü ekstra olarak.
Forearmların bayağı ihtiyacı var zaten aynen abi.
üç set seriden, hatta bazen süper set yapmış, yapmış olmak için. Çünkü çalışmadığımda bir süre sonra, uzun bir süre sonra çalışmazsam eğer sırt günlerinde ağır girdiğimde forearmlarım çok ağrıyor ve bazen sakatlandığım oluyor. Onu fark ettim. Ufak da olsa mesela üç set dört set yapsam her hafta o zaman sıfır ağrı, en azından güçlü kalıyor.
Arkadaşlar son olarak e, cable biceps curl'dan sonra dumbbell konsantrasyon yaptık. Ayakta yapıyorum dumbbell konsantrasyonu. Bu şekilde antrenmanımızı bitirdik. Yoğun bir antrenman oldu. Şimdi eve gidip antrenman sonrası post workout öğünü yiyeceğim. Onu da size göstereceğim ve videoyu burada bitireceğiz. Ee, son öğünde görüşürüz. Ben kaçıyorum. Antrenmanı bitirdim. Ee, eve geldim. Allah'tan evle salon arası bayağı yakın benim. Ee, şimdi post workout'u göstereceğim size. Burada aslında çok da farklı bir şey yok. Herkesin yediği gibi. Şöyle göstereyim. Burada pirincimiz ve tavuğumuz var. İçerisinde on gram yağ var ve şu su stick tuzları kullanıyorum. İki tanesi üç gram yapıyor. Onun haricinde shaker'ımıza biraz malzeme ekleyeceğiz. Ee, bir maltodextrin koyacağım. otuz kırk gram kadar. Esansiyel amino asit ve glutamin koyacağım. Bunları önce içeceğim. Ondan sonra e, duşa gireceğim. Sonra çıktığımda da hemen öğünümü yiyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, içerik, istediğiniz içerikler hakkında yorum yapabilirsiniz. Ee, umarım güzel ve e, keyifli video olmuştur ki bizim için öyle oldu. Siz de umarım keyif alırsınız. Herkese sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.